Merhaba arkadaşlar. Yeni bir güncellememiz geldi. Güncelleme hakkında hemen detayları göstermek istiyorum sizlere. Hemen training kısmına gireceğim. Boğa güreşi anı diyor. Aslında bu sokak basketbolu olarak geçiyor. Ama Türkçe'ye bu şekilde çevrilmiş. Hemen satın al kısmından size göstereyim. Şu anda yeterli fedim yok satın almak için. Emojisi bu şekilde. Saçı çok güzel değil ama ben kostüm olarak beğendim. Şu şekilde kostümümüz güzel ya. Kıyafeti güzel. Şimdi hemen devam ediyorum bakalım başka neler gelmiş. Lezzetli pirinç mantısı diyor. Arkadaşlar bunları şey yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz toplama yoluyla falan filan paketler düşüyor. Bu paketleri elde ettikten sonra bunları üretebiliyorsunuz. Burada her mantının tarifi var gördüğünüz gibi. Bu tariflerden bu ürünleri yapabiliyorsunuz. Yaptıktan sonra arkadaşlarınıza hediye ediyorsunuz. Hediye ettiğiniz sürede gördüğünüz gibi burada şey var, sandık ve dolar var. Bunları alabiliyorsunuz ve bunların içerisinden de gördüğünüz gibi Dragon Boat Festivali ile alakalı olarak yaprak çıkıyor. Şimdi Dragon Tekne Yarışması diyor. Hemen şu kısmı açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi hız yarışmasının ödülü diyor. Şu kısmı nerede, ödülü nerede gösteriyor? Ha, tamam. Bütün ödüller gördüğünüz gibi bu şekilde birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, 4 ve 5 olarak gösteriliyor. Burada da aşama ödüllerimiz var. Tabii ki bunların hepsi tek bir kişiye gitmiyor. Kamp olarak bölüştürülüyor. Aklınızda bulunsun. Yapmanız gereken şeyleri de size sonrasında tekrardan açıklayacağım olayın ne olduğunu. Yasak bölgenin gece devriyesi diyor. Daha önce gelmişti bu yaratık biliyorsunuz, gece gözcüsü. Buraya 8 kişi olarak giriyorsunuz ve 8 kişi olarak bu boss'u öldürmeye çalışıyorsunuz. Burada günlük olarak kazanabileceğiniz şeyler var belirli süreler içerisinde. Günlük geçme ödülü olarak 115K savaş puanı alıyorsunuz, 20 training parası alıyorsunuz ve bir tane sandık veriyor size. Sandığın içerisinden formül parçası, temel malzeme opsiyonel paketi, taktiksel çamurluk çıkabiliyor. Ama ne yazmış? Toplama seviyesi 48 altında olanlar için polimer kaplama ve kurşun geçirmez yazmış. Aynı şekilde onun da 48 seviyedeki karşılığı film kumaşı olduğu için oradan da film kumaşı veriliyor. Şimdi belirli dakikalar içerisinde bitirdiğinizde size bu ödülleri veriyor. 12 dakika içerisinde, 10 dakika içerisinde ve 8 dakika içerisinde olarak 3 ayrı şey. Bunların 8 dakika içerisinde bitirseniz 3 ödülü birden alabiliyorsunuz. Sadece alttaki ödülü almıyorsunuz, haberiniz olsun.
Şu anda en iyi takım var. En iyi takımın burada süresi de yazıyor gördüğünüz gibi. Ama bir sıralama ödülümüz yok burada. Sıralama ödülü olsaydı eğer o zaman bu sürelerin daha da düşeceğine inanıyorum ben. Başka bir şey var mı burada? Hayır, yok. Yani herhangi bir sıralama ödülünden bahsetmemiş. Sadece dakika olarak bahsetmiş. Talih çekilişi geldi. Talih çekilişinin içerisinde drone var. İki tane drone'umuz var. Bir tane savaş kaplanı drone'umuz var ve bunun koleksiyoner versiyonu hilal kaplanı var. Ekstra olarak normal savaş çipi var. Savaş çipinin de bildiğiniz gibi 3 ayrı versiyonu var. Bu ikinci seviyesi bıçak avcısı, üçüncü seviyesi kan yıldırımı ve dördüncü seviyesi yani koleksiyoner olanı da kana susamış köpek balığı arkadaşlar. Kutumuzun içerisinde bunlar var. Ekstra olarak uzak okyanus opsiyonel kutusu var. Bu kıyafet bende var. Kıyafeti eğer aldıysanız ve iki kere aldıysanız daha doğrusu ve bir arkadaşınıza hediye attıysanız kostümü size direkt altın seçeneğini seçmenizi istiyor. 500 altın seçebiliyorsunuz. 500K yani. Ekstra olarak gökkuşağı unicorn paketi geldi tekrardan. Gökkuşağı unicorn'un ne işe yaradığını biliyorsunuz. Her saatte bir kere size ücretsiz olarak düştüğünüz zaman kaldırma özelliği veriyor. Yani dayanıklılık falan kaybetmeden bir kere kalkabiliyorsunuz. Ekstra olarak savaş, toplama ve ustalık kazancı yani zanaatte %5 olarak artış var. Bu şekilde. Hemen bakalım başka içerisinde neler varmış. Nöbetçi kalkanı var. Nöbetçi kalkanı biliyorsunuz şu andaki en iyi kalkan PvP için. Formülünüz yoksa formülünü çıkartmanızı tavsiye ediyorum. Bende çok fazla var. 20 tane 15 tane civarında var. O yüzden ben çok fazla çıkartacağımı düşünmüyorum buradan. Bu kutu içerisinden alacağım hiçbir şey yok. Hepsi var çünkü bende. Sadece şöyle yeni iki tane kostüm gelmiş. Bu yeni iki tane kostümü belki çıkartmak için uğraşırım. Ekstra olarak şöyle bir tane de İkizler Burcu'yla alakalı olarak sprey geldi. Kendi burcum olduğu için bunu da çıkartabilirim diye düşünüyorum. Size buradan başka söyleyebileceğim ne var? Gördüğünüz gibi yapraklar var. Bu yapraklar training paralarım. Ondan sonra pelinotu yaprakları, formül parçası var. Altın çubuklar var 12K olarak. Nanoplastiğimiz var. Formül arge verisi var. Yetenek puanı ve dolar var. Her zaman olduğu gibi tabii. Şimdi şu yan tarafta da bir şeyler var. Hemen bunları da size söylemek istiyorum. Arkadaşlar 600 puana ulaştığınız zaman nöbetçi kalkanı size buradan veriyor. Veyahut formül alabiliyorsunuz. Formül parçası ve altın külçesi verebiliyor. Ekstra olarak ikincisinde ne var? 3600 formül parçası ve unicorn veriyor.
2500 puanda ne veriyor? Yine formül parçası veriyor ve savaş kaplanı çipini veriyor. 6300'de ne veriyor? 6300'de de 14K formül parçası veriyor. Ekstra olarak da savaş kaplanı hilal çipi veriyor. Tabi bu puanlara ulaşmak gerçekten çok zor. <laughs> Haberiniz olsun. Şimdi hemen çift eğitimine bakacağım. Çift eğitiminde buradaki ikinci etkinliğimizi göstermiştim size, lezzetli pirinç mantısı. Bu mantılardan antrenman süresince, yani training süresince 14 gün boyunca arkadaşlarınıza 5 tane göndermeniz lazım. Ben şu anda çift eğitiminden bakıyorum aslında. Tekliye de bakabilirim. 3 tane, teklide 3 tane yollamanız lazım ki buradaki ödülü alabilirsiniz. Dragon Tekne yarışmasını desteklemeye katılmanız gerekiyor. Ekstra olarak yeni gelen kıyafetin fotoğrafını çekmeniz lazım. Fotoğrafı da helikopterin kampta, helikopterin oradan bir tane NPC bekliyor. O NPC'de her yeni gelen kıyafet var. Oradan çekebilirsiniz arkadaşlar. Kıyafet denememizi istemiş. Mistik yaratık, bölgesel harekat. Ekstra olarak bir görev yok farklı görebileceğimiz. Trainingle alakalı birkaç görev vermiş. Onları da açıkladım sizlere. Hemen karavan marketine geçelim bakalım karavan marketinde neler varmış. Çin tarzı zümrüt mobilya kutusu varmış. Şimdi zümrüt mobilyalarımıza bir bakalım. Bu bahçeye koyuluyor sanırım. Öyle mi acaba? Tatlıymış aslında. Şimdi kutunun içerisini şu şekilde açıp göstereceğim bir de. Gördüğünüz gibi bu bir küvet sanırım. Bu bahçeye koyulmuyor herhalde ya. Misafirperverlikten falan bahsediyor. Güzel mobilyalar ama ben Çin tarzı mobilyaları çok fazla sevmiyorum. Çıkartır mıyım, çıkartmaz mıyım gerçekten hiç bilmiyorum. Artık ana kapılacağız, bakacağız. Çıkartırsam eğer zaten size şey yaparım. Videosunu çekerim. Şimdi bakalım burada ne varmış? Mürekkep, şeftali ve kayısı kokusu. Perde. Perde diyor ama böyle bir perde olabilir mi ya? Nerenin perdesi bu? Mürekkep ışık noktası demiş. Bahçe süsleri demiş. Bahçeye koyabiliyorsunuz. Şu çiçekleri beğendim aslında. Bu da hoş duruyor. Bu da hoş duruyor. Bahçe küçük çamı demiş. Bahçe için birkaç bir şey gelmiş. Şu duvar kağıtları hoşuma gitti bu arada. Eğer evinize özen gösteriyorsanız bu duvar kağıtları son zamanlarda gördüğüm en iyi duvar kağıtlarından. Bakalım burada başka bir şeyimiz var mı? Rüzgar çanları, kağıttan masa örtü falan. Ben bunları alırsam size bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ama şimdi trainingimizi de bitirdim. Training'deki mobilyalarla alakalı size ufak bir video daha çektim arkadaşlar. Bundan sonra onu izleyerek mobilyalar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hemen AVM kısmına geçeceğim. AVM kısmında biyot geldi tekrardan.
Bakalım biyot kutusunun içerisinde başka neler varmış. Havan topu var. Havan topunun her versiyonu var. Ekstra olarak gördüğünüz gibi tip 95 var zaten. Tip 95'in sürümleri olarak görünüyor. Venom. Çünkü onu seçebiliyorsunuz. İkisinden birini. Şundan bahsedeyim bir de hemen ufak bir detay daha vereyim arkadaşlar sizlere. Eğer formülü bulduysanız tip 95 formülünüz yoksa 10 tane silahı tamir edemiyorsunuz. Yani bir tane normal biyotun formülünü bulmanız lazım. İkinci olarak tip 95 normal formülünü bulmanız gerekiyor. Bunları tamir edebilmek için. Ve her bulduğunuzda tekrardan tamir etmeniz gerekiyor. Şimdi hemen bakalım, 5 tane mekanik, 5 tane de zırh malzemesi var. 5 seviye yani. İkişer tane. 5 tane diye yanlış söylemeyeyim. 2 tane 999 formül parçamız var. Ekstra olarak şiirsel yaşam ekranı diyoruz. Şiirsel yaşam ekranını size şurada gösterebilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde tablolardan bahsediyor. Tablolar hareketli tablolar. Normalde 3 tane bunlar. Birbirini tamamlayan tablolar. Ekstra bir olayı yok yani tabloların. Gelişmiş çip var sanırım. Evet. Başka içerisinde 50 formül parçası, altın çubuk var. Bugünün önerisi. Şimdi 2021 demiş. Şimdi şöyle bir formül parçası paketimiz gelmiş. Formül parçası paketin içerisinde gördüğünüz gibi 100 tane alabiliyorsunuz. 100 tane aldığınızda şansınıza ne çıkarsa artık. Ben bunu açacağım size. Daha sonra açacağım. Şanslı altın çubuk paketimiz açalım bakalım. Alalım 1.5K'mızı. Aldık tabii ki. Şimdi burada ne var? Dragon Boat Festivali ile alakalı ayrıca bir şey var. 75K altın çubuk veriyor. 980 fede. 360 formül parçası veriyor. Şimdi bugünün girişimleri demiş. Burada ayrıca bir sandığımız daha var. Bunu aldığınız zaman 6'şer tane size mekanik parça ve zırh malzemesi veriyor arkadaşlar. Bu oda arkadaşınızda aldığınızdan ayrı. Hemen onu şöyle göstereyim. O neredeydi? Günlük pakette miydi? Evet, burada. Bu malzeme paketinden ayrı olarak bunu alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Güzel bir paket. 120 feda. 6'şer 6'şer ondan almak gerçekten çok mantıklı. Ben mağazadaki mesela buradaki Fed'le alınan şeyi almak yerine onu almayı tercih ederim. Kredi mağazasındaki. Bunları zaten alacağım. Yanlış söyledim. Şu ikisini almak yerine o paketi almayı gerçekten tercih ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi 200 Fed'e 5-5 10 tane alabiliyorsunuz toplamda. Orada 12 tane parça alıyorsunuz ve 120 Fed'e. Gerçekten karlı bir alışveriş. Gün içerisinde bir kere satın alınabiliyor sanırım. 12 saatte bir mi? Hemen bir ona bakalım kaç saatte birmiş.
Bu değildi. Buydu. 12 saatte bir olabilir diye düşünüyorum. Ya da günde bir kere. Bazıları 12 saatte bir olunuyor ya, tekrar tekrar alabiliyorsunuz. 8 saat sonra aktif falan deniyor. Bu formülü açmanızı da tavsiye ediyorum. İçerisinden ne kadar formül çıkacağını bilmiyorum ama karlı olacağına inanıyorum. Hep bu tarz şeylerde formül çıkartırım ben çünkü. Normal harcadığımdan daha az harcarım ve daha fazla formül alırım. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Ekstra başka bir şeyimiz gelmedi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Güncelleme ile alakalı detaylı videoları size tekrardan çekeceğim. Bahsettiğim şey şu. Yani mesela burada lezzetli pirinç mantısını size anlattım ama bunu detaylı bir şekilde göstereceğim ayrı bir video olacak. Çünkü bunların her birinin detayına inersem videom 30 dakika civarı oluyor. Ki zaten şu anda çektiğim videoyu editlemediğim takdirde 20-25 dakikalık bir video yine. Bunu ben kısaltarak sizlere daha anlaşılabilir hale getirmek istiyorum. Burada 3 tane etkinliğimiz var. Tahmini olarak 2 tanesinin videosunu çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.